Yine bir galibiyet yayınında karşınızdayız sevgili seyirciler. Galatasaray Trendyol Süper Lig'de konuk olduğu Rams Başakşehir'i Barış Alper Yılmaz'ın golleriyle 2-1 mağlup etti. Puanını 50'ye yükseltti Sarı Kırmızılılar. Ligde şu ana kadar 16 galibiyet, 2 beraberlikle hedef 25 yolunda emin adımlarla ilerliyor futbol A takımımız. Öncelikle tebrik ediyoruz. Yine heyecan verici bir maçtı. Tabii ki maçın detaylarına değineceğiz. Burak Dilmen hocamla birlikteyiz Maça Doğru programında. Güzel temennilerle kapatmıştık. Umarım galibiyet yayını yaparız demiştik. Ve yine umduğumuz gibi oldu. Yine bir galibiyet yayını. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk bir daha.
Nasılsınız tekrar?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Galatasaray bugün 2-1'lik bir üstünlük yakaladı rakibi karşısında. Tabii maçın pozisyonları var, kırılma anları var. Hakem kararlarının yine çok tartışıldığı noktalar da var. Bunu da söyleyelim. Opoku'nun Osimhen'e yaptığı hareket. Osimhen orada son adamdı. Bunun dışında VAR'dan incelenip Hamza'nın koluyla müdahale etmesi, ceza sahası içinden penaltı çalınmaması o pozisyona. Kenny'nin topun olmadığı, topsuz alanda Davinson'a bir müdahalesi var. Pek çok da tabii ki detay var ama öncelikle genel hatlarıyla nasıl bir maç izledik sizden değerlendirmenizi rica edeceğim.
Ben iki yorgun takım gördüm. Yorgun çünkü takımlar kendilerini çok iyi bildiği halde istedikleri gibi çalışanları aktif olarak sahaya yansıtamadı. O da bir de havanın da tabii soğuk ve ağır olması, zaten yorgunluk da olması şey yaptı, etkiledi. Biz ilk devre evvel maçtan evvel konuşmuştuk. Yani Galatasaray'ın ileride presle başlayacağını düşünmüştük. Hoca da öyle başladı ama sonra orta sahanın etkinliğini göremedik. Galatasaray'ın orta sahanın etkinliğini göremedik. İleride basılıyor ama top bütün alanlar iyi kapatılmadığı için top bir şekilde yine kayıp bizim defansın arkasına doğru geçebiliyordu. Orada biz zorlandık. Ondan sonra oyun biraz oturmaya çalıştı ama nokta olarak bakarsak, önemli nokta olarak bakarsak Galatasaray'da Jakobs'un Deniz'i çok iyi adam adama markaj etmesi, onun o görev verildiğini gördüm ben. Çünkü
Ki siz maç öncesi bu konuya dikkat çekmiştiniz.
evet, çünkü Topla beraber çizgiden içeri doğru kat eden bir oyuncu Deniz. Ve Jakobs bunu çok iyi saha yansıttı. Devamlı çizgiyi ona gösterdi. İçeri hiç vermedi. Sol ayağına yine girip vuramadı. Her topta da galip geldiği için o mücadelelerden sindi Deniz. İçeride girip top alamadı. Çünkü daha çok defans yapmaya başladı sonra Başakşehir. Yani Deniz'in aktif olarak takıma hiçbir etkisi olmadığı için Jakobs'un burada çok önemli bir unsur var. Artı her atakta destek veriyor. Aktif ya da pasif hep orada. Yani o yüzden bizim sol tarafımız ve onların iyi sağ tarafı Jakobs'un sayesinde. Tabii Kerim'in de önemi var orada orta saha sol tarafta oynamasında. Bizim adımıza iyi çünkü en önemli silahlarından bir tanesi eksik duruma düştü. Ama bizim de yorgunluğumuz çıktı, görüldü. Dörtlü oynadığımız için benim gördüğüm Kaan'ın çok yorgun oldu. Yani istediği, alışık olduğumuz, bildiğimiz Kaan, devamlı desteğe giden, gelen, topu alıp tutan, pas yapabilen, pas isteyen. Sağ tarafta bir de rakibi olarak önündeki adam, çabuk adam, teknik adam. Yunus'un da her seferinde olduğu gibi geçen maçlarda çok gelip ona yardımcı olmadı. Yani hem Torreira hem Yunus Kaan'ın alanını büyüttü fazla yaklaşmayınca. Zaten yorgun olan Kaan oradan bir sıkıntı yaşadık. Rakip o açığı gördü ve sonradan önlem almaya başladık zaten de. Biraz geç kaldık gibi düşünüyorum. Şalay'ı oraya koymakla. Yani skor olarak da imkanları aslında bir iki tane pozisyon vardı. O yüzden hocanın herhalde daha çok oyuncuları uzatmalara sakladığını düşünüyorum. Hani böyle gidersek son 3-4 kişiyi hem zaman kazandırıp, ama bir şey anlamadım. Ben hocama onu da sormak istiyorum. Orada en son değişikliklerde Osimhen'in çıkıp Batshuayi'nin girdiği son uzatmaların 3-4 dakikasında rakibin yapacağı tek bir şey var. Uzun top atacak. Yani oyun kurmasına zaman yok. Yani Osimhen'in sakatlığı yok. Oynayabilecek bir durumda. Hiç olmazsa onun orada frikiklerde, kornerlerde ki onlar olacak, baskı yapacaklar. Onunla orada daha iyi kullanabilirdi de düşündüm. Ama hoca herhalde bir farklı bir şey gördü. Yorgunluk gördü. Belki bir şeyler söyledi Osimhen. Orada biraz çekindim. Yani büyük adamın son uzatmalarda 4 dakikasının çıkması. Ama o konuda çok şükür bir fırsat yakalayamadılar. Başakşehir'in eski formda olmadığını, sadece mücadele ettiğini, Golleri de aslında kalecinin tutması gereken topları tutamadığını, burada Barış'ın önemli şeyi var, etkisi var. Olması gereken yerde oldu ve ilk defa 18'de fazla sağa sola çekmeden vurduğu için golleri attı.
Hocam Barış'ın işte şu anda da ekranlarınıza geliyor. Birbirinden şık golleri, sol ayak golleri, Osimhen'in ve Yunus'un asistlerini izledik bu akşam. Hakikaten Barış Alper Yılmaz'ı tebrik ediyoruz. Çok önemli dakikalar. Tabii yine gol dakikaları 42-59. Bir ilk devrenin sonunda golünü kaydetti. Bir de 59. dakikada ikinci golünde de Muhammed'in kapattığı köşeden o güzel golü kaydetti. Tebrik ediyoruz. Barış Alper Yılmaz gol sayısını ligde 10'a yükseltti. Zaten oldukça skora katkısı olan, oyuna katkısı olan bir oyuncu. Sağda oynar, solda oynar, bekte oynar, kanatta oynar, hücumda oynar, her yerde oynar. Her zaman başarılı, özverili, dinamik. Bu akşam da gerçekten çok kötü bir hava vardı İstanbul'da. Bu havada, bu zeminde yine Barış Alper Yılmaz hakikaten o kırılma anlarına direkt etki eden pozisyonlarda golü buldu.
Başarılı oldu bugün Barış. İyi oyun oynamadı Barış benim gözümde. Çünkü kendini çok yordu. Eski Barış'a bir ara bir döndü ikinci devrenin başlarında. Devamlı geçtiği adamı bir daha mücadeleye giriyor. Bir daha kalkıyor, bir daha giriyor.
Sürekli sahada bir şeyler yapma isteği var.
Ama bu hem kendisini yoruyor hem takımı yoruyor. Çünkü pozisyon kaçıyor, adamlar yerleşiyor. Bu sefer yine sıfırdan başlıyoruz. Burada biraz Barış daha ekonomik oynaması lazım. Hem kendisi hem takım adına. Geçtiği ya da geçebileceği adamı bir daha bir geriye çekeyim, boş alan bulayım diye. Yani bence bu kadar yorulmadan da daha çok pozisyona da girebilirdi Barış.
Hocam son 6 maçta 6 golü var. Eyüpspor'a attı. Sivasspor'a golünü kaydetti. Biliyorsunuz Kayserispor'a 2 gol attı. Bu akşam da Başakşehir'e 2 gol attı. Barış Alper Yılmaz. Yunus Akgün'e gelince son 6 maçta 4 gol 5 asisti var. Bu akşam Barış Alper Yılmaz'ın bir golünde asisti yapan oyuncumuzdu. Bir diğer oyuncumuz da Osimhen'de. Osimhen'in de 6 maçta 4 gol 2 asisti olduğunu söyleyelim. Yani bu 3 oyuncumuz ekranlarınıza da geliyor. Gol yükünü Çeken, skora büyük katkı veren oyuncularımız.
Evet.
Bu arada tabii Dries Mertens'i de unutmayalım asist anlamında. Onun da muazzam bir katkısı var ama bu akşam özelinde gol atan, asist yapan bu üç oyuncumuza baktığımızda da son 6 maça büyük etki ettiklerini de görüyoruz. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Zaten çok kıymetli bir hücum hattımız var kesinlikle.
Evet. Burada özellikle görünmeyen, belki Mertens'in böyle hiç yokmuş gibi, Mertens'in pek katkısı olmamış gibi oldu ama özellikle kaybedilen toplarda çabuk kademelere gelerekten topun muhtemel gideceği, tehlikeli olacağı yerlerde hemen yerini aldığı için oraya pas hiç gitmedi. Yine top çevirmek zorunda kaldılar. Yani aktif olarak direkt müdahale kendisi yapmadı ama taktik olarak topun tehlikeli yerlere, boş yerlere hemen yerleşip oraları tamamladı. Osimhen de fiziksel olarak çok katkıda bulundu. İleriye, sağa, sola tek başına gerçekten çok büyük efor sarf etti.
Hocam asisti de çok klastı Barış Alper'le.
Evet, evet. O onun artısı. Yani bir santrforun tek forvetle oynuyorsak, yani 4-2-3-1 oynuyorsak onun en çok koşması lazım. Çünkü ilk defans oyuncusu en forvet olur. O yüzden o hem ilk karşılıyor, sonra kademeye gidiyor, topu çıkarıyor, sonra bir daha geriye ileriye gidiyor. O yüzden belki skora yansımadı ama Osimhen'de çok önemli katkıları var bugün. Koşarak ve fiziksel.
Hocam fiziksel her zaman ne kadar önde olduğunu çok iyi biliyoruz ve söylüyoruz.
Evet.
Burada da rakibi hataya da zorluyor hem yetenekleriyle hem fiziksel gücüyle diyoruz. Bugün de biliyorsunuz son adamdı Victor Osimhen ve Opoku Victor Osimhen'i
Evet. Yani Opoku da çok iyi bir stoper yani. Onu da unutmamak lazım.
ama futbol oyun kuralları çerçevesinde son adamsa Osimhen, bunun hakkı kırmızı karttır.
Tabii. Ya şimdi oraya istiyorsan girmeyeyim çünkü biz görüyoruz kendimizce neyin nasıl ne olduğunu. Ben maç seyrederken de ara sıra işte hocam sen ne diyorsun diye ben de objektif gördüğümü söylüyorum. Artı eksi kime hiç önemli değil ama orada karar bitiyor. Orada kalması da lazım. Ama bazı pozisyonlarda gerçekten fizik kurallarına aykırı bir şey olmadı. İki kere top ele çarptı bir pozisyon var. Bizde Osimhen'in eline çarpan. Bir de bir pozisyonda bizim aleyhimize bir pozisyon vardı.
Hocam Hamza'nın eliyle müdahale ettiği topta penaltı kararı gelmedi. Mertens'in ortaladığı pozisyonda.
Evet, evet. Evet, evet.
Bu defalarca izledik.
Ya oluyor bu şeyde de Osimhen'e de çarptı. Verebilir de birçok şeyde el temas ettiği için veriyor insanlar. Görüyoruz. Ama burada şimdi top ele çarptığı zaman kural ne diyor? Kural diyor ki top ele gitmezse El sabit, top ele çarparsa, tabii bu da eğer fizik kurallarına aykırı bir hareket yapmıyorsa, o da o pozisyonda eli burada duruyor, top geliyor ona vuruyor. Hani eli böyle olsa, yani genişleterek onun alanı eğer büyütürse topu bir şekilde, o zaman penaltı. Çünkü geniş, normal bir hareket değil bu. Ama böyle top ona çarpıyorsa verilmez zaten. Yani bunu ben demiyorum, kitabı aç oku. Bazen bildiğimiz halde bunları insanlar işte şöyle bir yerden çıkarıyor. Bir pozisyonda, penaltı pozisyonunda bize karşı ilk önce penaltı değil dedim şeyde. Abdülkerim'in bizim sol tarafımızda ayağını uzattı. Top yön değiştirdi. Penaltı değil dedim ama arkadan gösterdi 3 pozisyonda. Aslında Apu'nun bu temas etmediğini, rakibin şey yaptığını gördüm.
Hocam size çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, maçın Ardından yayınımızı burada noktalıyoruz.